Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber çok güzel bir P U B G Mobile videosu ile tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Aşağıdan like atıp abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Arkadaşlar uçaktayız. Buraya atlasam mı diye düşünüyorum. Atlayacağım da zaten. Ya da atlayalım mı buraya? Herkes atladı ama. Herkes buraya atladı. Ben de atlayayım ya. Kim arıyor beni? Gereksiz insanlar. Evet, hızlı bir şekilde inelim aşağı. Şuraya doğru düşüyorum. Böyle düştüm. Ah be, öldük. Olsun, önemli bir şey değil. Bir kill aldık yeter. Şimdi nereye düşelim biliyor musunuz? Şöyle. Pochinki'nin üzerinden geçiyor muyuz? Aa, Pochinki'ye düşelim oğlum. Mis gibi Pochinki'ye düşelim en azından. Pochinki birazcık daha kalabalıktır şimdi. Herkes öldüğü için orada. Pochinki birazcık daha kalabalıktır. Kalabalık yerlere düşelim. Oo, herkesi bayıyorlar, öldürüyorlar lan. Bir, at, bir gelsen artık şuraya uçak. Atlasak biz de. Şöyle gideceğim. O Scar verdi. Çok iyi Scar verdi bize. Loot yapmamıza da gerek yok neredeyse. Scar verdi bize çünkü. Evet, burada adam var arkadaşlar. İyi izleyin. Adam vardı buralarda. Ses duydum. Üst katta bir yerlerde adam var. Pochinki dolu. Pochinki'de çok ses var.
Geldi adam. Adam var. Tamam. Niye adam yok? Bir sürü ses vardı burada. Ne oldu bunlara? Şurada bir adam vardı. Keleşi mi ne vardı ya? Keleşi var mıydı lan o adamın? Şunlarda var mıydı lan keleş? Hani ama keleş vardı. Çıktığım gibi görürüm. Çok kişi de göremedim. Arkadaşını kaldırmıyordur inşallah ya. Ölür o şimdi, çok da ses vermek istemiyorum. Pek ölecek gibi de durmuyor ama. Ee, altı kişim vardı koskoca yerde. Aa, fişek attılar lan. Motor da var.
Ben motora bindim ya. Şu bomba götümüze girer şimdi. Adam mı var? Yok. Ben şu drop'u bulabilsem. Gel lan school'a gidelim. Yavaştan school'a doğru yol alıyorum. İleride adam var. Şurada. Abi yapma ya. İki kişinin yanına girmişim. Ben de bir şey zannediyorum onları. altmış dokuz aldık, güzel. Umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Ee, bu sefer kazanamadık. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.